Kıymetli konuklarımız, Bizimizmir Homeros Fotoğraf Dalı'nda fotoğraf sanatının duayeni Yusuf Tuvi ödülünü almak üzere huzurlarınıza davet ediyorum. Kendilerine ödüllerini takdim etmek üzere fotoğrafçı Aykut Uslutekin'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Aykut Bey de geliyor. Alayım ben. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz efendim. Öncesinde başlayalım dilerseniz.
Valla ben fotoğrafçı olduğum için o yüzden pek konuşmaktan çok <laughs> üstada vereceğim, o şey yapsın.
O zaman hemen ödül takdimi için ben ödülü size takdim edeyim.
Evet.
Mikrofonu sizden alayım. Buyurun efendim beraber. Bu sefer siz deklanşörün diğer tarafında, kameranın önünde, objektiflerin önünde olun. Ve mikrofonu size devredelim. Buyurun.
Değerli konuklar, fotoğraf sanatına bu gece ilk olarak ödül veriliyor ve bu bakımdan da Mehmet Kurt'a sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Fotoğraf sanatı duygu isteyen bir sanattır. Bunu başarabilmek için gerçekten büyük gayret sarf etmek gerekir. Ben 1974 yılında fotoğrafa başladım. Ve bu ödülü aldığım bu gece, bu yılın 50. yıl olduğunu idrak etmenizi rica ediyorum. Yani ben 50 yıldır bu uğurda emek verdim ve bu fotoğraf sanatının yayılması için elimden geleni yaptım. Aynı zamanda İzmir'deki İFOT Fotoğraf Derneği'nin de onur üyesiyim. Bu bakımdan bu ödülü aldığım için çok mutluyum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz efendim. Ben mikrofonu alayım dilerseniz.
Biz teşekkür ederiz.
Buyurun beraber fotoğraf için sizleri bir adım öne rica edeyim. Mehmet Bey buyurun lütfen siz de. Evet, tabii ki anı yaşamak çok önemli, çok kıymetliyken anı ölümsüzleştiren bu ustalara da alkış rica ediyorum sizlerden. Çok teşekkür ediyoruz.